Fransa'nın yeni Cumhurbaşkanı François Hollande seçim kampanyasında sık sık dile getirdiği ekonomik büyüme vaatlerini Avrupa Birliği gündemine taşıyor. Brüksel'de bir araya gelen Avrupa Birliği liderleri ekonomik büyümeyi canlandıracak yeni önlemleri tartışacak. Tartışmaların odağında krizden en çok etkilenen Yunanistan bulunuyor. Ülkedeki genel seçimlerde büyük başarı elde eden radikal sol partiler tasarruf önlemleri yerine büyümeyi destekleyecek politikaların hayata geçirilmesini savunuyor. Almanya'nın şiddetle karşı çıktığı teklife Fransa'nın Sosyalist Cumhurbaşkanı tam destek veriyor. Euro krizi için Nicolas Sarkozy ile mutabakat içinde çalışan Almanya Başbakanı Angela Merkel'in kamu harcamalarında daha fazla kesintiyi reddeden François Hollande ile anlaşmazlık yaşayacağı öngörülüyordu. Öte yandan Yunanistan'dan sonra krizin iki büyük kurbanı olan İspanya ve İtalya'nın da Almanya'nın öncülük ettiği kemer sıkma politikalarına itiraz edeceği yorumları yapılıyor. Fransa'nın öncülüğünde Brüksel'de toplanan zirve Euro krizi üzerinden Hollande ve Merkel arasında bir düelloya dönüşebilir. Euro'nun geleceğinin masaya yatırılacağı zirve Avrupa borsaları tarafından yakından takip ediliyor.